Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Survival Games oynayacağız. E, yanımda şey var, Melih var.
Gibi.
Yine ne tarafta? Aramızda bir kişi var, Ninja diye biri. Hemen ortaya gideceğim, oradan benim şey bir tane rotam var Melih. Burada.
Ya hiçbir şey çıkmadı.
Tamam gel, şu trene gidiyoruz.
Arkandayım. Boş mu?
Gel. Trene ilk ben gitmem lazım ya.
Adamın busladığını <laughs> adamı hızlandırdım.
Ya ben adam buslarken yanlış. Ha tamam, benim gideceğim yere gitmedi. Şurada üç tane chest var. Kılıç çıkıyor garanti yani. Vuracak bir şey. Tüy çıktı ilkinden. İkinciden elma çıktı. Üçüncüden abi çıkmadı ya.
Hiç orada bir şeyim yok. Yemek var.
Var bende de. Buradan şöyle inelim.
Adam var.
Tamam gel.
Diğer tarafta.
O taraflardan mouse takıldı ya.
Yere düştü.
Gelişmiştir yani. Şuradan evet arkamdansın. Buradan kaptıralım. Beni de yok vuracak bir şey ya. Usla.
Neresi? Ne göremedim.
Gel.
Vuramıyorum. <laughs>
Chestlerde hiçbir şey yok ya. Olsa atacağım da sana da.
Benim de bir tane ok var. <laughs> Hmm.
Ok mu? Ver o zaman. Bende de yay var biliyor musun?
Hmm.
Gel şu taraftan. Şu eve doğru e- eve doğru gideceğiz.
Evet. Tamam.
Kaç kere kazandın sen?
Ee, kaç kere? on on beş.
Bu serverda mı sadece başka serverlarla beraberim?
Başka serverlere kattım şu an.
Ha ben de bir
Bu serverda üç dört kere.
bu serverda altı kere, diğer serverlarda otuza yakın var yani. Biz bayağı multi oynuyoruz. Benim bir arkadaş var. Şu aralar yani pek girmiyor. Evin içine gireceğim. Şimdi evin içinde bir tane kask var sana. Öbür chest'te.
Evet.
Gerçi aynısı.
Evet.
Yukarıda başka chest yok. Şu şeye gideceğiz. Köy gibi bir yer var.
Tamam. Yemek varsa alsana.
Sen yemek mi?
dört var kaldı. Tam yedi yedi.
Gel.
Gelin.
Dur, onu ben alayım.
Bak.
<laughs> Öncelik bende.
Evet.
Ee, şuradan gidelim kaptıralım. Ee, tamam gir eve.
Ya anneanne git bir. Ya git anneanne sus. Ya git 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 hadi. Ya git hadi hadi. Hadi.
Gel. Şuradan gidelim. Şurada adam var. Gel, e, mikrofonumu kapattın. E, gel şuradan demir kılıç yapayım o zaman, attın. Oo, team. Mikrofonu kapattıysan aç da ya da ararsın. Şey, Skype direkt kapattıysan. Adam geldi, kaç. Neredesin?
Geldim.
Heh, tamam, arkamda adam kovalıyor şu an. Ee,
Demir chest plate çıktı.
tamam al. Bak sen, ben de bana pek gerek yok şu an çünkü çok fena kaçıyorum ve crafting table arıyorum ya, bulamadım bir türlü.
Tamam.
Ha, buldum.
Neredesin?
O şeydeyim.
Ben aynı o evde duruyorum.
Bir tane adama da alacağım.
Adam uçuyor mu ya? Anlayamadım. Bir blok yukarıda yürüyor benimle.
Laktır.
Lag da uçuyor gibi aynı. Kaçmasalar. Evet, birini kestim. Evet, ikinciyi de kestim. Neredesin?
Tren rayonunun en sonlarındayım.
Tamam.
Ayrılmadım ben oradan.
Tamam, ben oraya doğru geliyorum. Sana da şey buldum.
Heh.
Giyecek bir şeyler. Yemek yiyeyim de biraz. İki tane full set adam öldürdüm ya.
Televizyon sesini kısayım.
Tamam.
Şunu açmamışlardır. Açmışlar.
Tren rayından oradan evlere doğru gelsene.
Şu an ben neredeyim biliyor musun?
Biliyorum. Tamam gel.
Bir tane köprü var ya hayvan gibi. Biliyor musun?
Ha?
Tren rayından çıkıyorum.
Biliyorum, geliyorum oradan. Şey var, puslu adamlar gösteriyor en yakın adamı.
Hı.
Sen varsın bende de.
Ben yetmiş altmış dokuz blok falan.
altmış üç şu an. Bende kreatör yazıyorsa o benim.
Hı. Sensin. Buraya hiç ses koymamışlar adamlar. Aa, dört kişi kalmış. Deathmatch başlayacak şimdi.
Neredesin? O sen misin? Gel.
Evet. Bana vuracak bir şey lazım. Sap gibi kaldım.
Var var gel. Taş balta var.
Neredesin?
Gel bana.
Chest plate'i sana atayım üzerimdeki. Ben nasıl olsa ilk, ilk öleceklerdenim.
Yok ya. Gel. Şimdi senin neyin var? Sana şunları şunları atalım. Ee, şunu atalım. Başka şunu atalım. Bir tane daha demir olsaydı aslında yapardım da sana.
Hidayet kesin.
Şöyle şunları atalım yere. Yemeğin var mı?
Ee, biraz daha alayım. Alayım mı oradan?
Dur atayım ben sana. Şu şekilde.
Tamam. Yetti de arttı şu an.
Tamam. Şunları atalım. yetmiş bir dakikada şuraya gidebilirsem çok güzel olacak. Şurada üç tane chest var. Sen gel atla. Demir kılıcı oldu ya, iyi.
Kanala abone olun de. YouTube'dan. Şu anda çok hiç abonem yok hatta.
Yavaş yavaş olur.
Ya daha yeni açtım. Bir hafta oldu açalı. Al sen o chest'i.
Altın ayakkabı, ok. Çubuk.
Çubuk, biftek, havuç, şuradakiler.
Üç tane, üç tane ok, ok var. Bak.
Tamam sen de dursun.
Ya yok, gerek yok. Senin de yok.
At sen. Ah, tamam burada bekleyelim madem deathmatch'i.
Başlaması lazım da niye hala başlamadı?
Bir dakika dedi ya.
Görmedim ben. Hayır. Aa demiş.
otuz saniye dedi bak şimdi de.
Mesela sen yayın yoksa ya gel şey yapayım.
Yayın var. Yayı ben sana attım zaten. Acaba düşündüğüm bir şey oluyor mu ki? Çakmak kullanılıyor mu?
İkisini birleştirince gidiyor.
İşte kullanılmıyor. İşte bu server'ın en sevmediğim olay o oldu ya, çakmak.
Kullanılmış veriyor ya bir de. Bu kötü işte. Bu server mi veriyordu onu?
Hı?
Karıştırır mı? Bu server mi kullanılmış çakmak veriyordu?
Bilmiyorum. Olabilir. Veriyor bazen ya. Kullanılmış eşya bile veriyor.
Hadi be. otuz saniye
Geçmedi şu otuz saniye ya.
on.
on saniye. Tamam.
Aa, kuma bak, lakta kaldı.
Deathmatch'te. Ha?
Aa, kum kendi kendine kırılıyor.
Ha, ben de değil. Ben kırıyordum okumu.
Ondan sonra kendi kendine. Kum.
Sen de laga kalmış. Direkt yanıma gel. Adamlar team değildir büyük bir ihtimal.
Evet. Murat oyundayla Mazi Gaming. İkisi de video çıkıyordu belki.
Bilmiyorum.
Hadi. iki saniye dedi. Bir. Tamam hadi.
Evet.
On.
Gör yanıma yanıma gel.
O adam, adamlar team değil, tamam. Problem yok. Yanına geleceğim ben senin. Altı. Bu adamda da taş balta var da.
Bizde demir kılıç var ya, boş ver.
Devremi ne var onu bilmiyorum. Şöyle bir yay var da.
Bir başlamadı ya, iki. Anla.
Hadi. Bir. Bir. Kabisine bırak.
Bırakıyorum vallahi kapışsınlar. Karışmayalım.
Neredesin sen?
Yukarı çıktım. Adamı.
Aşağı in sen.
Hı, bönek. Murat öyle ne vur?
Çekil.
Vurdum vurdum. Vurdum vurdum.
Vur vur. Gel gel.
Hayır, azıcık canım var.
Çok pis kasıyor ya.
Alındı mı?
Öldü. Ben de seni öldürdüm.
Ben de öldüm.
<laughs>
İki kalp canı var zaten, boşver.
Benim yarım kalpti. Videoda görürsün, ben atarım bunu birazdan.
Ne diyor kanalın ismi?
Kreatör Gaming.